Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle 1000 tane gezen veya kafes işletmesi kursak neye mal olur, nasıl bir kazanç elde ederiz? Güncel maliyetleriyle size bunlardan bahsedeceğim. Şöyle söyleyelim, biliyorsunuz 500'lük bir işletme anlattık size. Gezen olursa, kafes olursa ne olur, ne kazanırız diye özellikle vurgulamak istedim. Perakende satışa uygundur bu işletme modeli diye. Toptan 500 tane de toptan yapmaya kalkarsanız kazanç miktarı çok düşük olacağı için sizi yorar üzer diye. 1000 tane de arkadaşlar bugün gezen kurmaya kalkarsanız, binlik bir gezen işletmesi kurmaya kalkarsanız tavuğu, kümesi, ekipmanları, folluğu, yemliği, suluğu, havalandırması 650 bin liraya mal olacak arkadaşlar tavuklarıyla beraber. Bunun da kafes yapmış olsanız, bu işletmeyi kafes yapmış olsanız 700 bin lira civarında bir maliyeti var arkadaşlar. Kafes işletmesi kursanız. Burada da yine belirtelim. 25 hayvana bir yemlik düşeceği için 40 kafa yemlik olmalı. Yine 2 sıra suluk olmalı. Kafes işletmesinde zaten hepsinin yemliği suluğu önünde standart bir şekilde kurulum yapılıyor. Burada önemli olan kaç tavukluk aldığınız arkadaşlar kafeslerde, bu konuda yanılmayın. Özellikle işte 5 tavukluksa 5 tavukluk, 9 tavukluksa 9, 8 ise 8 gibi bu modellere dikkat edin arkadaşlar. Özellikle sorun. Yani burada bu kurulumu yaparken neye göre yapacağız diye. Şimdi burada 750 bin lira gibi bir giriş maliyeti olacak bu sefer. Niye? Çünkü işte izin, hani bir önceki videoda da bahsettik. İlk 45 günde yumurta başlayacak. Yavaş yavaş büyüyecek. Belli bir rakama ulaşacak. İşletme artık satarken biraz sonra söyleyeceğimiz şu rakamları kazanıyor olacak. Dediğimiz noktaya kadar. Şimdi burada 1000 tane tavuğun yumurtasını tamamını perakende satıyorsanız arkadaşlar, yine bir önceki videoda bahsettiğim gibi 150 lira gibi bir bedeli var bugün perakende pazarında bu yumurtanın. Ne olacak? 4500 lira gibi bir geliriniz olacak arkadaşlar. Çıkan yumurtayla. Burada maliyetimiz ne? Yani günlük yem maliyetimiz, günlük aşı, günlük vitamin, günlük mineral, işte elektrik maliyetlerimiz, günlük maliyetlerimiz, her şey toplamı 2250 lira yaklaşık ki bunun 2000 lirası bunun yem maliyetine söylüyorum. Yani 110 gram yem yediğinde arkadaşlar, iyi bir yem aldığınızda, bu pahalıdır bu yem. 800-850 lira yemin çuvalıdır arkadaşlar. Ama hayvan gramaj olarak az tüketir. 110 gram tükettiği zaman da günlük 2000 lira gibi bir yem maliyetiniz olur. Hatta bu minvalde olur. Yani 1800, 1900, 2000 lira gibi olur. Biz bunu yukarı yuvarlayalım. Kötü şartları konuşalım diye söylüyorum. 2250 lira da bir maliyetiniz olur. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bu da bize aylık olarak 70 bin lira bir getiri sağlar. Şimdi yine aynı 10 ayda, 9 ayda, 11 ayda çıkartabilecek bir rakam. Sıfırdan kurduğumuzda bakın işletme. Ama burada şunu söyleyebiliriz. Yani 1000 tavukluk bir işletme kurduğumuz zaman bizim toptana da hitap etme şansımız olabiliyor. Nasıl toptandır bu toptan? Çıkarttığımız 30 koli yumurtayı götürelim toptancıya verelim. O çok güzel. Değil arkadaşlar tabii ki 10 koli, 15 koli, 20 koli sağa sola verebileceğimiz rakamlar. Eğer çok iyi fiyat varsa toptancıya da verebiliriz. Ama ben 90 lira 100 liraya vereceğim piyasaya yumurtayı, bu paraları kazanacağım, bu işletmeyi bu iş yapın diyorsanız 1000 tavuklu işletmede size göre değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz çaba isteyen bir iş. Yani 500 binlik iş biraz çaba isteyen bir iş. Nerede? Özellikle pazar konusunda. Yani yumurtayı satarken koli koli. Daha önce kanal videomda var. Benim kendi yeğenim bu şekilde yapıyor. Size kendi yapmış olduğum bir iş modeliydi bu. Şu an yeğenim yapıyor. Bunu anlatmıştım. Şu anda çalıştığımız işletmeler Kastamonu'da, Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Samsun'da, Merzifon'da, Amasya'da da bir sürü ilde sayabilirim. Birçok işletme bu şekilde yapıyor. Yani işletmede yumurtayı pazarlanırken arkadaşlar perakende olarak bu rakamlarda pazarlıyorlar. 1000 tane tavuğu olanlar da 5 koli, 10 koli eşine dostuna aynı bu şekilde satabileceği şekilde bırakabiliyor toptan da. Ne yapıyorlar ama? 120 lira, 130 liranın altına çok düşürmüyorlar fiyatları ki zaten bugün birçok işletme güncel rakamları bu videodan önce tekrar istedim. Kaça satıyorsunuz arkadaşlar nasıl diye. 160 liranın altında perakende yazan olmadı. 140 lira, 130 lira toptan da yazan olmadı arkadaşlar. Yerine ve bölgesine göre. Bu küçük işletmeler butik işletmelerdir. Bu şekilde ancak para kazanabilirler. Yani bu şekilde bir pazarınız yoksa arkadaşlar bu anlattıklarımız havaya yazılmış rakamlar olur. Dolayısıyla öncelikle araştırmanız gereken önemli konu budur. Pazar konusunda ne yapacağınızı daha önceki videolarda çok detaylı anlattım. Yani şimdi şu var. Doğru bir pazar yakalamak çok önemli. Bu 500 binlik işletmeler çok fazla toptancı arayışına girmesine gerek yok. Esas önemli olan etrafına satabilecek mi? Buna bakmasına ihtiyacı var özellikle. Eğer etrafında bu rakamlara satabiliyorlarsa ve bu kadar yumurtayı satabiliyorlarsa ona göre 500 ya da 1000 gibi rakamlarla başlayabilirler. Bunlar tavuk, yani yumurta tavuğu yapmak istiyorum diyen insanlara bizim de başlarken böyle bir başla ondan sonrasına bakarsın dediğimiz rakamlar ama kimisi işte toptan pazar olan bir yer oluyor. Bizim bölgemizde olduğu gibi veya kendisi güzel pazarlayabiliyor. Ki işletmenin yumurtayı kendi pazarlaması kadar güzel bir şey yoktur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim bu işi yapacaklar için özellikle. O zaman yüksek rakamlarla başlayabiliyor ama ben bu işin hesabını kitabını yaptım. Videoyu izledim. Rakamlar çok güzelmiş. Ben hemen 10.000 tane yapayım derseniz sükût hayale uğrarsınız. Veyahut da o 150 liraymış ben hemen başlayayım. Hayır. Kesinlikle ve kesinlikle o bölgede bu yumurtayı bu fiyata satabiliyor musunuz? Buna bakmak lazım. Bu rakamlar yoksa, bu rakamlarda etrafınızda satamıyorsanız bu iş olmaz arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Sakın bunun hayaliyle değil gerçekleriyle yapın diyorum. 1000 tane tavuk ile gezen ve kafeste maliyetler nasıl, kazançlar nasıl güncel haliyle anlattık.
Bir sonraki videoda nasıl bir konu olsun istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince videoları sıklaştırmaya çalışacağım. Vakitlerimiz biraz dar. Ama dediğim gibi yazdığınız zaman da yorumlarda o konuda video çekmeye gayret göstereceğim. En azından sorduğunuz soruların cevabı olsun diyorum. Bunları çok sormuşsunuz. 500 ne kadar, 1000 ne kadar, duble yumurtaya ne zaman ulaşırız, bunun güncel yem maliyetleri nelerdir gibi. Bunlar üzerine bu videoları çektik. Yine detaylandırmak isterseniz hangi konuda o videoda buluşalım. Çok uzattım diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.